Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videonun konusu takılarım. Evet arkadaşlar, bütün takılarımı bugün size göstereceğim. İlk olarak kolumdakilerden ve üstüm bedenimdekilerden başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk olarak böyle bir ne bileyim bu böyle bir şey var. Pandora'm var bu. Charmlarını da göstereyim mi? Şöyle. Ve bir tane daha Pandora'm var. Bunda böyle e, garip garip deniz kabuklu bir şey. Yani böyle gözüküyor. Halka küpem ve böyle bir küpe ve böyle bir şey. Adlarını bilmiyorum. Kıkırdak ama şuradaki. Aynısı burada da var. Evet, üstümdeki takılar böyle. Şimdi size takı kutularımı göstereceğim. Evet arkadaşlar, takı kutum bu şekilde. üç katlı bir çekmecesi var. Ve bu da böyle zincirlik. Bu da böyle günlük taktıklarım olan. Evet arkadaşlar, ilk olarak kolyelerimden başlamak istiyorum. Böyle bir kolye organizem var. Bu herkeste olan bir kolyeymiş. Yani ben çok geç bunu öğrendiğim için ben erkenden almıştım. Bunu çok beğeniyorum ama ben daha çok gold insanıyım. Ee, bu arada kardeşim olduğu için sürekli arkadan bebek ağlama sesi geliyor. Böyle bir kolyem var. Ee, yıldızlı bu arada. Devam ediyorum altın kolyelerimden. Böyle bunu da arkadaşım hediye etmişti. Kalpli bir kolyem var. Şimdi ise gümüşlerden devam ediyoruz. Bu i harfli bir kolyem. Aslında I, I. Yapacak bir şey yok. İ harfi yok. Bu bende çok alerji yaptı ama aslında çok beğenerek almıştım bunu da yine. Ama alerji yaptı. Bunu da şöyle göstereyim. Saçım düğüm yaptı. Yoksa ben bunu da çok seviyordum. Kolyelerim böyle. Şimdi günlük taktıklarımı göstereyim. Evet arkadaşlar, bu arada bu ortamı beğendiniz mi? Ona göre hep böyle yerlerde çekerim. Bu şeyi kendim yapmıştım. Ben böyle şeyler yapmayı çok seviyorum. İsterseniz bunun yapılışları da bu tarz yapılışlar da gelir. Şimdi bu herkeste olan bu İtalyan bileklik. Şöyle bir charm var. Bunu ikinciye aldım. Çok güzeldi ve ben bunu ilk başta kaybetmiştim. Sonra tekrar aldım. Böyle bunlar küçüklükten beri böyle kahveli, e, patenli ve cupcake'li. Sonra böyle bir kelepçe bileklik. Bunu da çok beğeniyorum ama bununla yatamıyorum falan filan. Yani böyle kırılıyor uyurken falan. Bu koptu ama çok beğenerek almıştım. Bundan tam olarak dört tane aldım. Dördü de mahvoldu, gitti, koptu. Şimdi ise günlük taktığım yüzüklerimi göstereceğim. Bir tanesi böyle. Bir tanesi bu da Pandora. Şöyle göstereyim. Bir de böyle bir şey var. Şimdi ise normal takılarım çok uzun. Onları göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi burada günlük takılarım var. İlk çekmecesiyle başlayalım. Hemen böyle bir çekmecemiz var. İlk önce burada yüzükler var. İlk olarak yüzüklerden başlıyorum. O yüzden ilk katımızda şöyle iki tane sade yüzük, bir tane de böyle kalpli bir yüzük var.
İkinci gözünde mi cephesinde mi ne denirse artık böyle bir yüzük var. Kamera netle lütfen. Benim en sevdiğim altın renk yüzüğüm neredeyse bu. Şöyle göstereyim. Renkli taşları var ve bu benim çok hoşuma gidiyor. Bu da serçe parmak için yüzük. Arya, telefon sesini kısar mısın? Burada böyle çok küçükken, böyle çok küçükken dedim bir yıl önce. Böyle renkli yüzükler bir ara modaydı. Ben çok beğeniyordum. O yüzden böyle üç adet renkli yüzüğüm var. Ama kullanmıyorum. Bir pişmanlıktır bu renkli yüzükler ama asla kullanmıyorum dediğim gibi. Şimdi devam ediyoruz. Burada daha taşlı yüzüklerim var. Şöyle bir tane yüzük var. Ucunda taş var ama kamera kamera netlemiyor. Asla netlemiyor. Çok sinir bozucu. Böyle taşlı bir yüzük var. Aynısı bu arada bu ikisi. Böyle var. Bu farklı. Şöyle nasıl netleyecekse artık netlesin lütfen. Bir de son olarak burada böyle bir yüzük var. Şimdi diğer çekmeceye geçiyoruz. Burada böyle şey var. Şöyle şöyle var. Anladınız mı? Bu ikisi. Bir de şöyle normal. Bu benim en sevdiğimdi ama sonra karardığı için Pandora yüzüğe geçtim ama onlar da maalesef kararıyor. Bu da son yüzüklerim. Altın renk kaba yüzüklerim. Şimdi onları göstereceğim. Ama burada birazcık bir terslik oluştu açıkçası. Şöyle bunları da göstermek istiyorum. Hemen böyle ve böyle. Bunları daha henüz kullanmadım. İnşallah kullanırım diye düşünüyorum. Burada çiftli çiftli gümüş renk küpelerimi göstereceğim. Evet arkadaşlar, ilk çiftli küpemiz bu şekilde. Küçük halka tarzında. Bunların arkası açık olanlar bunlar. İkinci çiftli yüzüğüm küpemizde konuşamıyorum. Böyle bunu hiç takmadım. Ya pek hoşuma gittiği söylenilemez. Bu da aşırı ince e, halka küpemiz. Şöyle göstereyim. Aşırı ince ve aşırı küçük boyda. Bunları da fazla kullanmadım. Bunları bir ara çok beğeniyordum. Çok hoş değil mi ama sonra pek beğenmemeye başladığım için. Şimdi ise Böyle bir küpelerimiz var. Bunların çoğu halka. Şimdi ise büyük halka küpelere geçtik. Böyle elime alayım. Bu böyle rose renginde aslında. Tam gold diyemem ben buna. Bunu da beğeniyorum. Ama fazla takmıyorum. Beğeniyorsam neden fazla takmıyorum bilmiyorum ama daha beğendiğim küpelerim var demek ki. Bu da böyle bir halka küpe. Bu gümüş. Bu da altın renk. Altın böyle bir e, küpe. Bunun arkası kapalı. Şimdi ise arkası kapalı gümüş e, küpelerimize geçtik. Bunlar böyle küçük halka. Bunları çok eskiden takıyordum ama şu anda onların böyle bir büyüğünü taktım diyebilirim. Sonra şöyle bir şey var. Bu kulağıma çok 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 ağır geliyor. O yüzden fazla kullanamıyorum. Gerçekten. Ee, bu arada benim bu kadar fazla takılarımın olmasının sebebi annem. Annem takıcıydı eskiden. Böyle halka küpelerim var. Bunu da gerçekten beğeniyorum. Sonra bunlar bir ara benim hediye videomda alınmıştı. Böyle küçük küçük kalpli insan figürü gibi. Ve son olarak e, böyle bir küpemiz var. Bu da çok küçük. Ben bunu okula giderken falan takıyordum. Şimdi ise e, gold küçük küpelere geçtik. Onlar da böyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ben bunu bir ara çok takıyordum. Aşırı takmıştım ben bu küpeye böyle. Ee, sonra ben bunu düşürdüm ve soğudum ama bir daha buldum eşini. O yüzden ben bunları çok sevdiğim için dedim ki böyle e, renkli alayım dedim. Bunlar da var ama bunlar bir tık daha kalın tabii ki onlara göre. Ve bu da orta boyu. Bu da böyle küçük ama kalın. Sonra böyle bir ay rose renkli bir küpemiz var. Bunu da beğeniyorum. Böyle bir küpemiz var. Bu da tatlı. Bununla bu eş. Biri büyük, biri küçük. Ve onların üçüncü eşi olarak bu. Ve şimdi ikinci çekmeceye geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci çekmece. En büyük çekmeceyi bitirdik. Şimdi ise ikinci çekmecedeyiz. Burada, burada küpe var. Küpe de var burada. Şimdi böyle bir altın renk Bileklik. Charmlı gibi. Hatta bunlar charm. Her neyse. Biraz bilgilerim az. Şimdi gümüş bilekliklerime geçtik. Burada gümüş bilekliğim çok az var. Çünkü bütün gümüş bilekliklerim kolumda gördüğünüz üzere. Ee, iki tanesi de en günlük kullandığım kısımda olduğu için onları da buraya koymuyorum. Çünkü hani mesela dışarı çıkacak, çıkacak, çıkacakken genelde onları taktığım için onları alıp hemen çıkıyorum. Daha kolay oluyor. Bunu da çok kullanıyordum bir ara ama artık kullanmıyorum. Şöyle göstereyim. Bunu ben çok beğenerek ilk defa dedim ki Trendyol'dan takı almalıyım. Ve karardı. Yani ne bekliyordum ki ilkim? Ne bekliyordum? Böyle bunu da çok beğenmiştim. Ama şu Pandora'ya charm takılmış hali diyebilirim ama ben yine de almak istemiştim. Şimdi ise böyle ıvır zıvır, daha çok kolye ucu var burada. Ha evet, full kolye ucu varmış hatta burada. Bakalım burada başka var mı? Evet. Şimdi size kolye uçlarımı göstereceğim. Böyle bir i harfli bir kolye ucu. Gold renk. Böyle yüz yılı özel almıştım ben bu şey, yüzüncü yılı özel almıştım. Bu zincir ucunu. Evet. Sonra böyle bu çok küçükken alınmış bana bir hediyeydi. Ee, böyle bir zincir ucum var. Böyle nasıl? Bence çok güzel bir zincir ucu. Böyle yıldızlı var. Ve böyle kalpli var. Ve arkadaşlar zincirli uçlarım bitti. Bunlar çok takınmadığım böyle kıkırdak tarzı küpelerim. Şimdi ilk olarak ya bunlar böyle ne halka ne şey, böyle takılan var ya şu şekilde, onlardan. Şimdi ilk olarak böyle kıkırdak küpem var, iki adet. Üçüncüsü de burada zaten. Ve sonra şu bu arada bahsettiğim. Bu böyle bir şey kurdele. Bu da i, I ne derseniz artık beni linçlemeyin diye ikisini de söylüyorum. Küpelerim var. Benim en sevdiğim küpem işte bu. Hep bu temada zaten var. Şu şeye bayılıyorum. Görünüşe. Şimdi bu da yılbaşı temalı küpelerimi göstereceğim sizlere.
Bunlar zaten her yere geliyordu. Benim küçüklüğümden beri. Böyle ilk olarak baston şekerli küpelerim var. Bunun teki var ve en beğendiğim küpe. Bunun teki var, teki yok. İnşallah bulurum diyorum ve başka bir şey diyemiyorum. Ve bunun da teki var, teki yok. Bunu o kadar da beğenmiyordum ama en beğendiğim şu. Bu. Ve en beğendiğim kaybetmiş. Bu da böyle Gingerman mi diyorduk? Öyle Gingerman diyorduk. Öyle bir şey var. Ve şimdi bu çekmece de bitti. Gidelim üçüncü çekmecemize. Ve evet arkadaşlar, üçüncü çekmece ve en boş, en salak saçma şeylerin olduğu çekmeceme gelmiş bulunmaktayız. Şimdi size bilekliklerim burada benim daha çok var. Bunlar hep ama böyle şey, anladınız mı? Böyle böyle. Bunları bana arkadaşım yapmıştı, bu ikisini. Aynı arkadaş. Bunu ben bu sene takınmak istiyorum ama ne bileyim. Biraz rengi solmuş geldi gözüme ama takınabilirim. Böyle bir şey var. Bunu çok beğeniyorum ama bileğime çok büyük geldiği, geldiği için olmuyor. Böyle bir Fenerbahçeli var. Üçlü. Benim takımım Fenerbahçe, biliyorsunuz ki, bilmiyorsanız da söyleyeyim. Burada böyle ilkim yazılı bir bileklik var. Bunu da kuzenimle birlikte yapmıştık, o yüzden saklıyorum. Böyle temizleme aleti falan var. Burada AirPods temizleyici, AirPod temizleyici, kibrit. Evet. Ve halamın bana doğum gününde yazdığı not duruyor burada. Evet arkadaşlar, bütün takılarımı gösterdim. Kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.